Arkadaşlar, El İşi Dünyam YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle karşınızda görmüş olduğunuz bu harika ötesi lifi çalışacağız. Renkli iplerle çalışmayı çok seviyorum. Bu yüzden bu modelimi de çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Tarif videoma başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup zil butonunu açarak yeni gelen videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Bunun dışında videomun sonuna kadar izleyip kullanmış olduğunuz sosyal medya hesaplarınızda paylaşımda bulunursanız kanalımızdan daha fazla kişinin haberdar olmasını sağlarsınız. Ve ayrıca arkadaşlar videomu lütfen sonuna kadar izleyin. Bu benim için çok önemli çünkü şu ara saatlerini doldurmaya çalışıyorum kanalımın. Dilerseniz boş zamanlarınızda kanalımın oynatma listesini açıp oradan videolarımı tamamen izlerseniz de kanalımın süresinin dolmasına destek olabilirsiniz. Şimdi sizi daha fazla tutmadan hemen lifimin tarifini anlatıyorum. Arkadaşlar ben ilk olarak bu 5 sırayı ördüm. Yıldız tekniğiyle çalıştım bu orta kısmını. Daha sonra bu renkleri çalıştığım kısmı kare tekniğiyle çalıştım. En sonunda da beyaz ipimle bu şekilde etrafını gittim. Dilerseniz pipirik yapabilirsiniz ama bence bu şekilde çok güzel duruyor. Bu yüzden ben pipirik yapmadım. En sonunda da arkadaşlar çiçeğimi yaptım ve dikim işlemini gerçekleştirdim. Bu lifimde renkli iplerimi kullanmıştım. Bu yüzden 7 tane farklı renkte ipimle geldim. Bu lifimiz artan iplerimizi değerlendirebileceğimiz bir lif modelimiz. Bu yüzden sizin de elinizde hangi ton kaldıysa onunla çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Şimdi siz beğeni ve yorum bıraktıysanız tarif videoma geçebiliriz. Ve ipimi kenara koyayım. İplerimi tanıttım arkadaşlar ama tığımı göstermeyi unuttum. Şöyle 5 numara tığım, 1 adet iğnem ve makasım yeterli olacaktır. Artık başlayabiliriz. İlk önce zincirimi çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6 tane zincirimi çektim. Daha sonra başını dolamadan birleştirip bir zincirle kapatıyorum. İlmeğimi genişletiyorum. Şöyle.
Üçlü fıstığımı yapıyorum. İki zincirimi çekiyorum. Tekrar fıstık yapıyorum. 1, 2. Tekrar. Tekrar yaptım. Son fıstığımı yapıyorum. Şöyle. Gördüğünüz gibi 6 tane fıstığımı yaptım. Başını dolamadan ilk başta yaptığımızın tepesine batıyoruz. Bu şekilde. Şimdi tekrar ilmeğimi genişletiyorum. Üçlü fıstığımı yapıyorum. Ve kapatıyorum. Tekrar tepeye. Şimdi ikinci zincirimi çekiyorum. Tekrar diğer tarafa. 2, 3. Kapattım. Tekrar tepeye. 2, 3. Diğer fıstığıma geçiyorum. Burada arkadaşlar havalar çok soğudu. O yüzden artık kışlıkları çıkarttık. Bol bol yelekli videolar çekeceğim. <laughs> Uzun zamandan sonra. Bu kış günlerinde içimizi ısıtacak bir lif modeliyle geldim. Rengarenk. 2, 3. Umarım hoşunuza gider. 2, 3.
Şöyle. Zincir çekiyoruz. İkinci zincirimi de çektim. Diğer tarafa geçtim. Şöyle. Artık sonuncuya geldik. Bakın. Tekrar iki zincirimi çektim. Başını dolamadan köşeye battım ve birleştirdim. Bir zincirle de sabitledim. Şimdi artık ikinci sıraya geçiyoruz. 2, 3. Yine aynı şekilde tekli fıstığımızı kapatıyoruz. Bir zincirimizi çekiyoruz. Sonra tepeye. 2, 3. Burada üçlü fıstık yapacağız. Üçünü kapatacağız. Sonra karşıya. 2, 3. Bu şekilde. Böyle arkadaşlar. Sonra da artırmamızı yapıyoruz. Köşeye batıyoruz yine. 2, 3. 2 zincirimi çekiyorum. Tekrar şöyle 2, 3. Burayı da birlikte tamamlayalım. 2, 3. 2, 3. 2, 3. Gördüğünüz gibi üçünü bir kapatıyoruz. Artırma işlemimizi yapıyoruz. 2, 3. Bu şekilde.
Bu şekilde arkadaşlar, her sıramızda zaten bu üçlü battığımız fıstık artacak ve sonunda ikili fıstık yapacağız. 5 sıra örüp gelelim. Yine aklınıza takılan bir şey olursa lütfen yorumlara bırakın. Ben size geri dönüş yaparım. Bu şekilde tamamladım 5 sıramı. Siz de tamamladıysanız devam edelim. Hemen buradan renkli bir ipimi alıyorum. Mavi ipimi aldım. Şuradan. Şu beyaz ipimi şöyle içinden geçireyim. Şöyle. Tekrar buraya batıyorum. Dörtlü fıstık yapıyoruz arkadaşlar. Kare çalışacağız burada. Bu şekilde. 2, 3, 4. Diğer tarafa geçiyorum. 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Şöyle beyaz ipimi de alttan götürüyorum. Bu şekilde. 2, 3, 2, 3, 4. Tekrar. Sıramızın sonuna da geldik. Tekrar tepeye ve karşıya.
Bu şekilde. Şimdi yukarı ikinci sıraya geçeceğiz. Burada tekrar tepeye 2, 3, 4 kapattık. Tekrar tepesine 3, 4. Dibine değil, karşıya. 2, 3, 4. İkisini bir kapatıyoruz. Böylece ikinci sıramızı da oluşturmaya başladık. Yine aynı şekilde 2, 3, 4, 2, 3, 4. İkisini bir kapatıyoruz. Tekrar tekrar bu şekilde. Arkadaşlar köşelerde yine burada yapmış olduğumuz şekilde geçiyoruz üstte. İkinci sıra başlangıcında tekli fıstığımızı yapıp daha sonra ikili ikili kapatıyoruz. Şimdi bu sıramız 5 sıra olacak şekilde örüp gelelim. 5 sıra mavimi tamamladım, geldim. Şimdi keseyim. Şöyle bir göstereyim. Bu şekilde tamamladım. Şimdi şu diğer iplerimle birlikte şunlarla şöyle bunları da diğer taraflarda beşer sıra örüp geleyim arkadaşlar. Sizler de tamamlayıp gelin. Aklınıza takılan bir şey olursa kesinlikle sorun. Bu şekilde tamamladım arkadaşlar. Şimdi ise etrafını beyazla gideceğiz. İstediğiniz herhangi bir köşeden başlayabilirsiniz. Şuradan başlıyorum. Şöyle bir zincir çekiyorum. 2, 3, 4. Kapatıyorum şöyle. Tekrar tepeye 2, 3, 4. Dibine batıyorum. 2, 3, 4.
İkisini bir birleştiriyorum ve zincirimde sabitliyorum. Tekrar 2, 3, 4. Daha sonra diğer tarafa geçiyorum bu şekilde. Devam ediyorum. 2, 3, 4. Burada kapatıyorum. Şu köşeye kadar örelim arkadaşlar. Orayı anlatayım. Köşeye kadar geldim. Şimdi burada da 2, 3, 4, tekrar dibine 2, 3, 4. İkisini bir kapatıyorum ve tepeye tekrar 2, 3, 4 ve karşıya. Burada da arkadaşlar yine ikili kapatacağız. Şuraya kadar şöyle ikili kapatalım. Şöyle inelim. 2, 3, 4. Tekrar burayı da ikili kapatıyoruz. Burada arkadaşlar üçlü kapatacağız. O yüzden şuradan şuraya değil şuraya sarının ortasına geçiş yapıyoruz. Şöyle üçünü bir kapatıyoruz. Bir zincir çekiyoruz ve devam ediyoruz.
Tekrar artık ikili kapatmalara döndük. Şöyle yapayım ve sizlere göstereyim. Yine köşelerde burada yapmış olduğumuz şekildeki gibi bu ortada da arkadaşlar altı kadar inmiyoruz. Şu uçlarından bir üst sıradan, yani birinci sıranın başındaki yerlerden birleştirerek devam edip tamamlayalım. Evet, lifimizin etrafında döndüm geldim. Şimdi ise artık çiçek yapacağız. Çiçeğimizi isterseniz içinden bir renkle, isterseniz de farklı bir ton kullanabilirsiniz. Ben içinden bir renk yapmayı düşünüyorum bunu. Diğerinde farklı bir renk yapmıştım. Bu yüzden de şöyle mavi ipimi tekrar alıyorum. Çiçek için ilk zincirimi çektim. 2, biraz gevşek, 3, 4, 5, 6. 6 zincirimi çekip ikincinin ortasına başını dolamadan batıyorum. Böyle de zincir çekip sabitliyorum. 2, 3. Sesim gitti. Kusura bakmayın. <clears throat> Sonra ikili bir şekilde alıyorum. İsterseniz zincirinizi çekin, isterseniz çekmeyin. O fark etmiyor. Şöyle ilerliyorum. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. Böyle. 12 tane oldu arkadaşlar. Şimdi başını dolamadan şuraya batıyorum. Sonra sabitliyorum ve ilmeğimi genişletiyorum. Şöyle şuraya, şuradaki boşluğa 4, 5. 5'li fıstık yaptım. Kapatmıyorum. Hemen yandaki boşluğa bakın. 5. Böylece iki fıstığı bu şekilde kapatıyorum. 2, 3 zincir çekiyorum ve başını dolamadan şuradaki boşluğa geçiyorum. Sonra buraya sabitliyorum.
Şöyle geçtim. Sonra tekrar 3, 4, 5. Sonra şuradaki boşluğa 2, 3, 4, 5. Şuradan yine sabitliyorum. 3 zincirimi çekiyorum. Arkaya geçiriyorum ve arkaya sabitliyorum. Yine 2 zincirimi çekiyorum. Hemen yana geçiyorum. Bu şekilde arkadaşlar tamamlayalım, gelelim papatyamızı. Çiçeğimizi tamamladık. Şimdi artık göbeğini yapacağım. Göbeğini dilediğiniz renkle yapabilirsiniz. Ben sarıyı kullanacağım. Göbeğini yaparken de alttan biraz ip bırakıyoruz. 2, 3 zincir çekiyoruz. İlmeğimizi genişletiyoruz. Daha sonra ortaya batıyoruz. 2, 3, 4, 5 ve 6. Şöyle geçirdik. 2 zincirimizi çektik. Biraz yukarıdan kesiyorum. Bu şekilde göbeğini yaptık. Tam şöyle ortaya getiriyorum. Şuradan çıkarttık. Daha sonra tam karşısı. Buradan da geçirdik. Şuradan iki zincir çektik. Şu fazlalığı alıyorum. Çok da dipten kesmiyorum. İpliğimi iğnemden geçirdim. Şimdi şöyle tutuyorum arkadaşlar. Tam böyle ortaya. Bir karşıdan bir buradan dikerek lifime çiçeğimi sabitliyorum. Bu şekilde. Yana geçtim. Buradan direkt karşıya geçiyorum.
Şöyle. Şimdi şöyle de kontrol ediyorum. Mesela bakın burası dikilmemiş. Buradan geçtim. Şu tarafa. Bu şekilde. Şöyle ipimi kesiyorum. Şuradan kestim. Bu şekilde arkadaşlar lifimizi tamamladık. Umarım hoşunuza gitmiştir tarifim ve buraya kadar gelmişsinizdir. Buraya kadar geldiyseniz lütfen beğeni ve yorum bırakmayı unutmayın. Diğer lifimi de şöyle getireyim yanına. Size veda edelim. Başka bir tarif videomuzda görüşene dek sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.